Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. T V H B R stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. T V H B R sadece YouTube'da. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz cuma yaptığı açıklamada, yeni tedbirleri almaya mecburuz, demişti. Bu açıklamanın ardından gözler bugün gerçekleşecek kabine toplantısına çevrildi. Muhtemel kararlar arasında, hafta içi sokağa çıkma kısıtlaması ve şehirler arası seyahat kısıtlaması var. Ülkemizde koronavirüs vaka ve vefat sayılarında ciddi bir artış yaşanırken, bu durum vatandaşlarda korkuya yol açtı. Yetkililer konuyla ilgili olarak yaptıkları açıklamalarda alınan tedbirlerin genişletilebileceğine işaret etti. Bu durum kamuoyu tarafından yakından takip edilirken, gözler bugün yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısına çevrildi. Alınan bilgilere göre Sağlık Bakanı Fahrettin Koca kabine toplantısında son on günlük tabloyla ilgili olarak kapsamlı bir sunum yapacak. Bir önceki kabine toplantısında alınan tedbirlerin salgınla mücadeleye etkisi masaya yatırılacak ve Bilim Kurulu'nun önerileri değerlendirilecek. Özellikle vaka ve vefatların ciddi şekilde arttığı illerde hafta sonu uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasının hafta içi de uygulanması gündeme alınacak. seksen bir ile de getirilebileceği belirtilen bu kısıtlamanın öncelikli şehirler ile başlatılma ihtimali de bulunuyor. Birçok ilde nüfusa oranla beklenen koronavirüs vaka artışı hesapların çok üzerinde çıkarken, bu durum şehirler arası seyahat kısıtlamasını gündeme getirdi. Toplantı kapsamında alınması beklenen kararlardan biri de şehirler arası seyahat kısıtlaması olacak. Koronavirüsle dijital mücadele de kabine toplantısının gündem maddelerinden biri olacak. Bireysel olarak her bir vatandaşın kaydının tutulması ve takibinin yapılabilmesi için uygulanan dijital önlemler için de yeni tedbirler alınması gündemde. Bu kapsamda tüm illerde pazar, çarşı ve iş hanları gibi toplu bulunulabilecek alanlara hayat eve sığar kodu olmayanların girmesi yasaklanacak. Son olarak gündemdeki tedbirlerden biri de risk grubunda olan altmış beş yaş üstü ve yirmi yaş altı vatandaşlara uygulanan kısıtlama. Bu grubun her gün dışarı çıkabildiği üç saatlik sürenin azaltılması ya da gün bazında kısıtlanması bekleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da koronavirüsteki durumla ilgili olarak yeni tedbirlerin alınacağını vurgulayarak ve yeni tedbirleri almaya mecburuz ve alacağız ifadelerini kullanmıştı. Gözler bugün yapılacak olan millete sesleniş açıklamasına çevrildi. Saat akşam yedi gerçekleşecek millete sesleniş konuşmasında yeni kısıtlamalar açıklanacak.